Değerli arkadaşlar, İslam düşüncesinde itikadi, siyasi, fıkhi yorumlar diyoruz. Sınavda çıkabilir mi? Bir kere çıktı ama yine çıkabilir. Dikkat edelim. Şimdi İslam düşüncesinde yorum farklılıkları diyoruz. Peki neden İslam düşüncesinde birden fazla yorum var? Neden insanlar farklı farklı mezhepler ortaya çıkardı? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Sonuçta biz bir insanız, robot değiliz. Farklı şeyleri seviyoruz, farklı şeyleri sevmiyoruz. Düşünce tarzımız, yapımız, karakterimiz farklı. Kültürümüz farklı, şehrimiz, ülkemiz farklı. Ee, bu tarz birçok farklı olan özelliğimiz var. Peki bu kadar farklı özelliğe sahipsek aynı şeyi kabul etmemiz ve aynı şeye inanmamız mümkün mü? Yani şöyle söyleyeyim, aynı şeye inanırız evet ama ufak da olsa farklılıkların olması gerekiyor. Zaten burada e, dikkat etmeniz nok- gereken noktalar e, birçok şey aynıdır. Bazı noktalarda farklılıklar vardır. Peki bu farklılıklar nasıl ortaya çıkıyor? İnsan yapısından kaynaklı olarak. Dedim ya işte biri e, yeşili sever, biri beyazı sever, biri moru sever. Hepimiz farklı e, ilgi alanlarına sahip olduğumuz için insan yapısından kaynaklı farklılıklar oluyor. Sosyal sebepler var, kültürel sebepler var. Kültürümüz de etkili oluyor değil mi? Mesela e, dikkatinizi çektim bilmiyorum ama mesela doğu tarafında e, Şafilik, batı tarafında da Hanifilik var. Biraz da coğrafyayla da ilgisi var. Zaten burada da ne dedik? Coğrafi sebepler. Siyasi sebepler de vardır. Ee, daha sonra da dini metinlerden kaynaklı sebepler de vardır. Bunları unutmayın. Daha önce bununla ilgili birazcık değindiler ama çıkabilir. Hani çıkarsa bu çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi yorum farklılıklarından biri değildir şeklinde olabilir. Şimdi ayetler iki şekilde yorumlayabiliyoruz. Biri e, açık bir şekilde, net bir şekilde anlatılan, bir de yoruma dayalı ayetler. Hani dedik ya dini metinlerden kaynaklı sebepler. Şimdi bazı ayetler vardır. Kim ne okursa aynı şeyi anlar. Direkt yoruma kapalıdır, açık ve anlaşılırdır. Ama bazı ayetler vardır. Biliyorsunuz ki Kur'an-ı Kerim edebi usullere, üslube göre e, üsluplerin olduğu bir eser olduğu için onda e, ne vardır? Sanatlar vardır. İşte mecaz, e, kinaye, bunun gibi özelliklere sahip ayetler olduğu için e, ben ne yapmam gerekiyor? O ayeti yorumlamam gerekiyor. Bir kere o dönemin şartlarına göre okumam, yorumlamam gerekiyor. Yani ben iki bin yirmi bir iki bin yirmi bir yılına göre yorumlamamam gerekiyor mesela, değil mi?
Evet, müteşabih ayetler yoruma dayalı dedik. Şimdi gelelim mezheplere. Mezhepler itikadi siyasi, ameli fıkhi diye ayrılıyor. İtikadi siyasiye bakalım. Şimdi ikiye ayırmak gerekirse ehli sünnet ve şia olarak görüyoruz. Ehli sünnet de kendi arasında Eşari ve Maturidi olarak ayrılır. Bunlar kardeş mezheplerdir. Çünkü birbirlerine çok benzerler. Şimdi Eşari'nin kurucusu kimdir? Ebu Hasan el-Eşari. Bakın zaten isminde mezhebin adı var. Nerede doğdu? Basra'da sekiz yüz yetmiş üç ve dokuz yüz otuz altı yılları arasında. Hangi coğrafyada yayıldı? Irak, Suriye, Hicaz, Horasan, Mısır, Kuzey Afrika. Bu bölgelerde genellikle ne varmış? Eşarilik. Ve kendisi akıl da önemlidir diyor. Kur'an-ı Kerim ve hadisler de önemlidir diyor. Ve biz bunları kaynak olarak kabul ederiz diyor. Ama en çok kabul edeceğimiz Kur'an-ı Kerim ve hadislerdir. Aklı daha az kullanırız diyor. Maturidiler de diyor ki biz aklı da kullanırız, Kur'an-ı Kerim ve hadisleri de kullanırız. Ama akıl ön plandadır bizde diyor. Zaten akıl olmasa biz Kur'an-ı Kerim'i de düşünemeyiz, yorumlayamayız diyor hadisleri de. Kurucusu kimmiş peki? Ebu Mansur Muhammed el-Maturidi. Bakın onun da isminde e, mezhebin adı var. Nerede doğdu? Semerkant'ta. dokuz yüz altmış iki ve dokuz yüz kırk dört, affedersiniz sekiz yüz altmış iki ve dokuz yüz kırk dört yılları arasında e, yaşamıştır ve Ebu Hanife'nin düşüncesine çok yakındır. O yüzden biz mesela e, biz derken Hanifi olanları diyorum. Hanifi olanlar Maturidi'nin e, zürriyetinde olduğunu söylüyorlar. Hangi coğrafyada yayıldı? Türkiye, Kuzey Afrika, Orta Asya, Hindistan, Pakistan, Endonezya. Geldik Şia'ya. Şimdi arkadaşlar bu arada daha çok mezhep var ama şimdi kitabınızda hangi mezhepler varsa ondan sorumlu olduğunuz için bunlardan bahsediyoruz. Şia'ya geldik. Şia'da hangi mezhebi konuşacağız? İmamiye ve Zeydiye. Şimdi İmamiye dediğimizde İmamiye şöyle düşünür. Der ki halife olmaya en layık kişi Hazreti Ali'dir diyor. Hani e, dört halife diyoruz ya, dört büyük halife diyelim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali diyoruz. İmamiye diyor ki bunlar arasında en layık kişi Hazreti Ali'ydi. Hazreti Ali peygamberden sonra en üstün insandır diyorlar. Bir de Gadir Hum olayı vardır. Burada e, bir şeyden dönerken Peygamber Efendimiz şöyle söz kullanıyor. Ben kimin mevlasıysam Ali de onun mevlasıdır. Mevla dediğimiz kral olarak düşünebilirsiniz. Yani ben kimin başındaysam Ali de onun başındadır diyor. Yani benden sonra aslında halifeyi Ali, Hazreti Ali tayin ettim şeklinde e, söylediğini düşünüyorlar. O yüzden zaten peygamberden sonraki en layık kişinin Hazreti Ali olduğunu söylüyorlar.
Daha sonra da on iki imam e, düşüncesi vardır ve imamlar masumdur derler. Ve bakın bunu unutmayın, İran'ın resmi mezhebidir İmamiye. Zeydiye der ki, bu hani on iki imam var ya onlarda. O dördüncü sırada Zeyd'i kabul edenlerdir bunlar. İmamlar masum değildir derler ve seçimle gelirler diyor. İşte hani işte Allah tarafından tayin edilmiştir değil de seçimle gelmelidir. Ve on iki imamın da sayılarının on ikiden fazla olduğunu söylüyorlar. Ameli Fakih'e geldiğimizde bunlar biraz daha duyduğunuz isimlerdir. Kim var? Hanefilik. İmamı kimdir? Ebu Hanife. Peki eseri vardı. Kim? Neydi o en önemli eseri? El Fıkhül Ekber. Kur'an ve sünneti kaynak olarak alır ve Rey ekolü olarak görünür. Rey dediğimizde kişisel görüş. Malikiliğe geldiğimizde Malikilik İmam Malik bin Enes. Eserinin adı Muvatta ve Medine kültüründen etkilendi. Bakın Malikilikte hep M baş harfi M ile başlayanları bulacaksınız. Malik, Malikilik, Malik, Muvatta, Medine. Unutmayın. Daha sonra Şafilik. İmam Muhammed bin İdris Eş-Şafi. Eseri de Er-Risale'dir. Bu eserler çok önemlidir arkadaşlar. Yani şöyle önemli derken bizim açımızdan önemlidir. Sınavda çıkar mı? Eser çıkmaz. Yani din kültürü bölümünden eser çıkmaz. Caferilik T Y T'de. Caferilik dediğimizde e, İmam Caferi Sadık, on iki imama bağlı kalmak ve hadis ilmi otoritedir buradan. Bir de Hanbelilik var. Onda da İmam Ahmet bin Hanbel e, eseri müsnettir. Rey ekolünü reddeder. Yani akılcılığı reddeder. Sadece ayetleri ve hadislere dayanmak ister. Şimdi arkadaşlar bu mezheplerden nasıl soru çıkar? Öncelikle hangisi İslam düşüncesinde farklı yorumların ortaya çıkış sebeplerinden biri değildir şeklinde çıkar. İkinci olarak sınavda öyle çıkmıştı zaten. Hangisi ameli fıkhi mezheplerden biri değildir ya da itikadi siyasi mezheplerden biri değildir? Yani benim burada dikkat etmem gereken nokta bu başlıklardır. Hangi e, mezhepler hangisinin altında? Bakın bunları unutmayın. Burada dört tane var. Burada da beş tane var. Bunların hangi grupta olduğunu bilirseniz soruyu Allah'ın izniyle halledersiniz. Kendinize çok iyi bakın.